Galatasaray'da Mauro Icardi bilmecesi pozitiften negatife dönmüş durumda. Camia için ikon olmasına rağmen Arjantinli oyuncu adeta sakatlıktan bir türlü dönemedi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Icardi, Osimhen'in yokluğunu arattı. İdeal bir yedek mesajını bile veremedi. 2+1 yıllık sözleşme vardı. Icardi'nin Galatasaray'dan aldığı yıllık 10 milyon euroluk ücret en büyük engel. Mevcut performansıyla bu rakamı sürdürmesi imkansız. Galatasaray yönetiminin, Icardi'ye ancak maaşını 4,5 ila 5 milyon euro seviyelerine çekmesi durumunda 2+1 yıllık bir kontrat sunmaya sıcak bakıyordu. Ancak Fenerbahçe ve Gaziantep maçlarından sonra pozitif olan ibre negatife döndü. Avrupa veya Güney Amerika'dan beklediği teklifleri alamayan Arjantinli için Galatasaray'ın ödediğini ödeyecek takım yok. Vefa borcu diyenler var. Osimhen'in yokluğu Icardi üzerindeki baskıyı artırdı. En büyük silahı olan fırsatçılık ve bitiricilik özelliğini son maçlarda kaybeden Arjantinli, taraftar nezdinde de kredisini tüketmeye başladı. Sosyal medyada ve tribünlerde, Icardi'ye vefa borcu ödenmesi gerektiğini düşünenler olsa da, büyük bir kesim yüksek maliyetli yeni bir sözleşmeyi veto ediyor. Menajeri sonuç çıkaramadı. Icardi'nin menajerliğini yürüten ekibin, İtalya, İspanya, Brezilya ve Arjantin liglerinde yaptığı nabız yoklamalarından sonuç çıkmadı. İtalya'dan Como ve Roma gibi kulüplerin adı geçse de, Icardi'nin mevcut maaş beklentisinin bu kulüplerin bütçesini aşması transferin önünü tıkıyor.